Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ben neden bunun videosunu ta en baştan çekmedim diye soracaksanız, yazılar var diye çekemedim. Ondan dolayı şimdi baştan çekiyorum işte. Birazcık geliştim tabii. O kadar da çok büyük karakterim yok zaten, bu kadar. Gördüğünüz gibi. Neyse. Ana yeni sezon gelmiş. İyi, önceki sezondaki şeyleri alabiliyorum. Önceki sezon hemen kapalım. Şunları alalım. Ben bunları biriktiriyordum. Al şunları, al şunları, al şunları. Daha bir sürü var, bir sürü. Geç, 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 geç. Oh. Keşke kutular kaldırılmasaydı ya. Kutuları özledim. Aha, Colt geldi. Colt. Değiştirmeyeceğim aga bulla. Canım istemiyor. Yeni bir Süper Ender Savaşı açılıyor. Ne geliyor? Evet. Tabii ki de Dynamike dostum. Dynamike. Dynamike. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Ona elmasları al, şunları al, bunları al. Oo, bu ta sona kadar ilerliyor ama tam bitiremedim ya. Yazılar olduğu için çok oynayamadım. Bu Mike alır mıyız? Bence alırız. Geliyor. 50'de mi 55'te mi ne bitiyordu. Ben tam sona yaklaşmıştım. O zaman şey oldu. İşte sezon bitti. Aa, Mike geldi. <laughs> Ben Mike nasıl gelmedi? Evet, şimdi geldi. 60'a kadar gelmişim. Dynamike. Evet, bugün iki karakter açtık. Ama arkadaş aslında ben bu Brawl Stars'ı eskiden beri oynuyordum. Siz bir de eski hesabımı görün. Of of. Eski hesapta ben coştum. Bir mezunu tabii ki değil. Oo, bu 70'te mi çoğumuş be? Ben 60'ta kadar. Aa, şu yeni sezonun şeyini alayım mı biriktireyim mi? Tabii ki de biriktireceğim aga. Yeni görevler, yeni görevler. Savaş topu, tamam. Barrel. Şuradan tabii ki de tek hesaplaşma. Tek hesaplaşma. Hadi. Abi eski şeyler gitmiş. Şimdi seçelim.
Evet, devam ediyoruz. Dur bir görevlere ben tekrar bakacağım ya. O zaman savaş topu oynayak. Savaş topundan iki görev var, aynı anda yaparız. Bunları al zaten. Altın hasar yer. 10 kez tekrar oynuyor. Tamam. Bütün görevler hazır. Hadi bismillah. Evet, başlıyoruz. Bu arada neden sesim kısık diye soracaksınız. Birazcık hastayım arkadaşlar. Burnum akıyor. Yoksa iyi. Sadece burnum akıyor ondan dolayı. Neyse hadi devam edelim. Tam gaz devam. Hayır hayır hayır. Tamam tamam. Nasıl? Abi ya kaleyi tutsaydım keşke. Hoppa. At şuraya. Attım ama. Atmıştım. Atmıştım. Ama atmıştım. Oğlum yiyeceğiz gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz. Biz de yiyeceğiz. Top kimde? Top nerede? Ah tamam, bizde Shadow'da. Shadow mal mısın? Kendi kalene atmaya çalışıyor. Hayır öleceğim. Kim oldu? Tamam. Shadow. Güzel oyuncu. Lan. Öldüm ya. Evet. Hayır. Ultiyi çok yanlış kullandım. Ultiyi çok yanlış kullandım. Oğlum top nerede top? Hoppa. Güzel. Abi hayır öleceğim öleceğim öleceğim. Tamam. Oh my god. Ultisi varmış ya. Ona hiç bakmadım. Uf, o gol olsaydı var ya. Bir şey diyeceğim de top hep bizim yakınımızda ama gol girmiyor. Şimdi gidiyoruz. Gittik. Al Shadow. Al. Hayır. Bom. Bom bom. Shadow pas. Shadow pas. Ya. Hayır ben senin pasına. Tamam güzel. Lan El Primo. Bizim El Primo. Onların El Primo'su sandım. Bizimki ölmüş. Allah. Lan yan. Gol yiyeceğiz. Hayır. 10 saniyede atar mıyız lan? Dur ben şeyi kullandım.
Of ya. Deliriyorum. Dıt dıt dıt, geç zamanları kaybettik. Of ya. Arkadaşlar bu arada eski hesabı alacağım. Yeniden. İnşallah alabiliriz. Ben o eski hesabı alınca var ya, bayağı güzel bir hesap o. Orada bayağı bir savaşçım var. Onları da göstereceğim tabii. Hadi lan başlasana. Başlasana la. Ana. Oyun bozuldu. <laughs> Oyun bozuldu. Arkadaşlar en iyisi ben bir çık gir yapayım. Hemen geliyorum. Ha tamam, düzeldi arkadaşlar galiba. Düzeldi mi? Yok, düzelmedi. Oğlum bunu nasıl düzelteceğim? Ana! Ne ara açılmış lan? Ben kapalı sanıyorum. Ben de diyorum lan. Neden bu süre devam ediyor? Neyse. Devam. Hadi la. Bu arada çık gir yaptım. Hala düzelmiyor. Bu sefer de şey oldu. Giriş yapılmıyor. Neyse bekleyelim bari, her zaman bekliyorum. Ben burayı keseceğim.
Ah, evet arkadaşlar, düzelttim. Bu sefer oldu. Ve yıldızlı gelmiş. Hadi beraber açalım. Ender mi çıkacak? Süper Ender. Süper Ender. Süper Ender. Evet, basıyorum. Acaba ne çıkacak? Gözlerimi kapattım. Ne çıktı? 101 altın. Ah, dandik dandik şeyler veriyorsunuz ya. Neyse. Neyse. Göreve devam. Arkadaşlar galiba maçta mı ne sıkıntı oldu, ondan dolayı oyun bozuldu. İnşallah yine bozulmaz. Al, al Frank, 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 Frank. Tamam. Koruyun beni, koruyun beni. Ya da Jackie'yi koruyun. Jesse mi ya? Jesse. Jesse tatilde. Bravo, gol attı. Ya oğlum bu sefer de internet gitti ya. Başlayacağım ben böyle işe ya. Her Brawl Stars oynadığımda böyle oluyor ya. Allah. Abi yemin ediyorum milattan kalma önce tabletle oynuyorum. Bu ne için tablettir ya? Ya oyun kasar, ya internet gider, ya da oyun bozulur. Bu ne için tablet ya? Milattan önce kalma tablet ya. Hem bu arada internette de suç yok. Gayet gayet iyi çekiyor. Hadi sen de gir ya. Allah Allah. Vallahi bir daha bozularsa artık oda değiştireceğim. Galiba internet çekmiyordur. Hadi. Hadi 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 hadi. Kaç dakika olmuş? 11 dakika. Oo, yine kastı ya abi. Ben en iyisi bir oda değiştireyim. Belki orada internet çeker. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yine beni oyundan attı. Ama bu sefer internet çeken bir odaya geldim. İnşallah çeker. Burada bakayım. İyi çekiyor.
Tamam hadi. İyi iyi, küçük kasmalar oluyor ama yine değil. Hayır hayır hayır. Abi hemen ölüyorum ya. Hayır hayır. Git şuraya. Hoppa. Hayır. Tamam. Lan dostum. Bana niye ateş ediyorsun? Şöyle alın. Hoppa. La oğlum top orada ya. Bizimkiler ölmüş ya. Abi neden kasıyor? Ne güzel çeken bir yere geldim. Bak full çekiyor. Evet full değil de. Çekiyor mu? Çekiyor. Hayır. Lan ulti kullanırken o topu almamış. Almamış. Hayır hayır hayır. Aa. Polis be gol attı. Şop be. Hadi bakayım. Lan. Ben gidiyorum adama dalıyorum hemen ölüyorum. Bu nedir ya? Bu nedir? Olsun neden? Geberiyorum kardeşim, geberiyorum bu videoya çekince. Bu ne lan, bu ne? İyi en azından. Lan dur. Çık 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 çık. Hayır. Görevim bitmiş. Olsun hadi bir el daha oynayalım. Hadi hadi bir şey olmaz hadi hadi. Ah. Çok hastayım. Kaç şöyle. Oha buradan kaçtım. Abi neden çok yavaş ilerliyorum ya? Şöyle kaçalım. Gaz bizi öldürmesin. Güzel, ben şuradan gider. Golümü atarım. At. Ya nasıl ya? Nasıl ya? Abi nasıl girmezsin ya? Bari şu maç bitince de videoyu bitireyim. Aga bu ne ya? Acemi oyuncu Emir Efe. Neyse. Ya da videoyu hemen bitirmeyek ya. Birazcık da tek hesaplaşma atak. Ben Darryl ile iyi oynayamıyorum ki. Ya iyi oynuyorum da çok iyi oynuyorum. Edgar'la iyi oynuyorum bak mesela. Edgar'la. Al şunu. Aha. Üf. İyi ultimi oraya kadar attım. Oğlum bir an bozuldu sandım lan. Bir an oyun internet gitti sandım. Çok korktum.
Bizim şeyle AFK. Gol. Gol. İsmi süper gol. O ben senin koyacağın isme ya. Böyle isim mi olur ya? Dur dur dur. Şöyle alırım. Hop. Hayır hayır hayır. Of ya. Orada bizimki varmış. Bak onu atabilirim. Tamam. Oğlum 30 saniye kaldı. Hadi. Şu süre bitsin biz kazanıyor. Evet kardeş. Hayır hayır hayır. Ah be. Atamadım. Son anda aldılar. Oğlum hayır. Hayır atamam. Atma. Atma. Aa, mal. Mal. Malsın. Malsın. Kardeşim mal olduğun için sal. Uy çok güzel. Olsun en azından uzaklaştırdım. Hadi. Uy son anda gol attılar lan. Az daha kurtardılar diyecektim. Son anda gol attılar ya. Böyle bir şey olamaz. Oh my god. Oha hepsini öldürdüm. Güzel. Ve Esvin, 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 Esvin baby. Coşuyoruz şu an. Oğlum yıldız oyuncuyu bana vermezsen oyun. Kötü olur. Kötü olur. Evet, hadi bunu da açıyoruz. Emre. Bir tane taktik biliyorum, bir dakika. O kutularda olan taktik var ya hani bas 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 diye çıkıyordu. Onun aynısını bu yıldızlarda deneyeceğim. Bakalım karakter çıkıyor mu? Bekliyoruz. Tut tut tut. 17 dakika olmuş. Evet, bas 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 diyor. Ve bastım. Hop, bir daha bastım. Biraz bekleyelim. Bastım. Ve oğlum ben de yıldızlarda hiçbir şey çıkmıyor ya benim yıldızlarda. Sadece şey bir tane yıldızdan bir şey çıktıydı. O da şey Poco'nun bir karakteri. Hani aşık Poco mu ne o çıktıydı. Destansı. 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 Gözümü kapatıyorum. Çünkü güzel bir şey çıkamayacak. İnşallah çıkar. Ne geldi? Güç puanı. Ya abi ya. Hep aynı şeyler ya. Hep aynı şeyler. Neyse bir elde şey atak. Hesaplaşma atak. Bitsin. Böyle. Bir elde hesaplaşma atalım. Bitsin şu.
Hangi karakteri alayım? Primo. Primo. Yükseltelim biraz. El Primo. Aa. Alayım mı? Hangisini alayım? Bunu mu? Bunu mu? Ben bunu alacağım. Suplex Test. Alabiliyor muyum? Yes, Suplex testi aldım. Güzel. Alalım şöyle Primo. Primo. El Primo. En çok dur şu El Primo 11 yapalım hemen. 11. 11 yapabiliyoruz. Ne oluyor? 9 yaptık. Ah be. Neyse hadi tek hesaplaşma El Primo. Dun durun durun dun dun. Hadi şu maçı da alalım be. Hadi be. 19 dakika olmuş. Neredeyse 20 olacak. Hemen biter ya. O çok uzun sürmez. Tut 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 tut. Hop. Hayır ölme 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 ölme. Gittim Jack'in üstüne gittim bildiğin ya. Hadi hadi bir yerle hadi hadi. Hadi hadi. Birinci olana kadar bırakmıyorum oğlum. Birinci olana kadar bırakmayacağım. Oğlum 20 dakika oldu ya. Kim izleyecek acaba bu kadar? <laughs> Keşke 18'lerde bitirseydim. Oha nerede doğdum lan? Buradaki kişi her kimse şanssız. Hoppa hoppa öldüm kardeşim. Oğlum bunun şeyini alabilir miyim? Şöyle ortaya atlayak. Bu nereye ışınlıyor be? Tüh geç kaldım. Şunları alayım. Ya şunu alamıyorum, gıcık oldum. Şunu hemen gidelim. Nereye gidiyor? Oh my god. Oh my god. Şu yüklere bakın. Uf, ne güzel. Ama hemen geri dönmem lazım. Üzgünüm sizi alamayacağım. Hayır öleceğim. Öleceğim. Ama yine öleceğim. Piper öldürek. Şöyle. Şurada biraz can dolduracağım. Çünkü burayı kimse atamaz. Haha Rosa'yı buraya çektim güzel. Gel lan sen. Gel lan sen. Ah be o da ultisini kullandı. Ama yanlış yaptım be dostum. Aha. Tamam güzel öldürdüm. Ve hayır. Tamam öl. Ve bu oyun burada biter. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bu 20 dakikayı acaba kim izleyecek? Neyse. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ve bay bay.